Bir büyük alkışla Gökhan Türkmen'in bu muhteşem orkestrası için alalım. Ellerinize sağlık beyler. Kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra Beyaz Show kaldığı yerden devam edecek efendim.
Dio ile Beyaz Show devam edecek. Dio ile Beyaz Show devam ediyor.
Sigarayı bıraktım. Bırakmalıyım, bırakacağım derken sonunda bırakamadım. Derken sonunda sigarayı bıraktım. Dünyanın ilk ve tek sigara bıraktıran filmi. Bırakmak istiyorum 4 Nisan'da sinemalarda.
Evet, bu inanılmaz bir fragman. Ömer Faruk Sorak ve sevgili İpek Sorak filmi. Müthiş bir fragmandı. Herhalde bununla ilgili bir şey söyleyeceksin.
Nefis. Ya şeyle fragmandan sonra okurken tersten okunduğunda bu olduğunu biliyordum ben.
Evet.
Çünkü bir vakıf var, şimdi ismini vermeyeyim. Onlar da benzer metotlar üzerine çalışıyorlar ve çok da etkililer.
Ama müthiş. Yani tonlama değişince her şey bir anda değişiyor.
Çok acayipmiş.
Peki Merve, hatta mısın hala?
Evet.
Merve bizde kapatacak galiba.
Merve ya. Merveciğim sana çok teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bak.
Ben sana çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Ah canım.
Amin. Cümlemiz.
Sen benim hayalimi gerçekleştirdin. Allah da senin bütün hayallerini gerçekleştirsin
Amin, amin.
Rica ederim Münih'e.
inşallah. Ben seni çocukluğumdan beri seyrediyorum. Yani çocukluğum seni seyretmekle geçti. Gençliğim seni seyretmekle geçti. Allah'tan dilerim ki yaşlılığım da seni seyretmekle geçer.
<laughs> İş.
İnşallah yolun açık olsun. Bağlanmayacağıma inanmayan herkese selam gönderiyorum buradan.
Sağ olasın. Herkese bize...
Bütün Bütün çalışanlara, Beyaz Show çalışanlara Allah yardımcıları olsun. Allah işlerini rast getirsin diyorum.
Amin.
İyi akşamlar.
Aferin sana. Helal olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.